Cumhurbaşkanı'nın yönettiği bütün kurumlar zarar ediyor. Cumhurbaşkanı'nın biliyorsunuz başında bulunduğu Varlık Fonu diye bir fon var. Türkiye Varlık Fonu varlık yaratan bir fon değil, varlık değil yokluk yaratan bir fon maalesef. Ama kuruluş amacı elbette varlık yaratmak idi. Anayasa Mahkemesi bir karar aldı ve bu karar dün resmi gazetede de yayımlandı. Türkiye Varlık Fonu denetim dışı bırakılamaz dedi Anayasa Mahkemesi. Anayasa Mahkemesi bütün yargı organlarını bağlar, bütün yürütme <laughs> organlarını bağlar, yasama organını da bağlar, herkesi bağlar. Anayasa Mahkemesi, Anayasa Mahkemesi'nin kendisini de bağlar. Şimdi Varlık Fonu'nda on üç on dört tane şirket var en son bildiğim, belki sayısı arttı. Çünkü her geçen gün bir, bir parça kar eden bir şirket varsa onu da verin, onu da verin diye bağlıyor kendisine Varlık Fonu'na. Varlık fonundaki şirketlerin hepsi zarar ediyor. Hepsi. Topyekün. Topyekün zarar eden bir varlık üretmesi gereken fon var ve bu varlık fonu ile ilgili Anayasa Mahkemesi noktayı koydu dün. Eğer Türkiye'de hukuk olsa, gerçekten hukukun kuralları uygulanıyor olsa şu andan itibaren varlık fonunun bütün hesaplarının açılması lazım ve neden zarar ettiği araştırılması gerekir. Bu yapılamıyor. Anayasa Mahkemesi varlık fonunun denetim dışı kalması bütçe teknikleri bakımından sakıncalıdır dedi. Topu da Cumhurbaşkanı'na attı. Uygular mı uygulamaz mı bilemiyoruz. Resmi gazete orada. Anayasa Mahkemesi de orada. Bu kararını uygulama mertebesinde olan Anayasa Mahkemesi muhtemelen üzerine yatacaktır. Uygulanmadığı takdirde ne yapalım canım işte elimizden gelen bu kadar falan deyip köşeye çekilebilir.